Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şöyle Brutar'da farm'a başladık. Daha yeni başladık. Şu an saatimiz on biri otuz dört geçiyor. Yaklaşık bir saat boyunca burada durmaya çalışacağız. Daha doğrusu arkadaşımızın görevi vardı. Hem onu yapalım hem de farmımızı atalım dedik. Üzerimdeki paramızı sıfırladım. En son Brutar'da farm atarken maalesef bir şey alamamıştık. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Umarım güzel güzel droplar alırız. Biz farmımıza başlayalım. Herhangi bir item düşerse zaten kayıt açarım. Brutar farmımızı bitirdik. Yaklaşık elli beş dakika falan Brutar'da durduk. Şöyle oradan bir tane Hatred geldi. Bir tane Golden Snake geldi. Bir, bir tane de Mage Imperial geldi. Yani Imperial yönünden yine şanssız olduk maalesef ki. Şimdi e, bir beş dakika falan Necro'yu deneyelim dedik. Saatimizi doldurmak için. Çünkü D B arkadaşımız gitti. O yüzden D B'siz de Brutar'da dönemeyiz. Birazcık burada takılacağız. Yani Brutar'dan bir tane Hatred attı. Bu Imperial Mage değil de e, Rogue veya Warrior olsaydı daha iyi olurdu bizim için ama maalesef ki olmadı. Sağlık olsun diyelim. Başka bir zaman alırız umarım. Necro'dan da bu arada güzel Epic Upgrade Scroll atıyor. Şöyle üzerimde iki tane oldu bile. Üzerimdeki çöpleri de satmadım bu arada. Birazdan satarız. Aynen bunları düşürmemiz biraz zor. Vuruyor vuruyor. Ha, bir biri daha geldi.
Hayda.
Sen ölmeseydin iyiydi be abi.
Evet.
Aa, sen de gittin.
Ben bir durdum da heal için falan.
Lan kilitliyor bu ha. O adam bunlara mı çağırdı? Ne yaptı? Üç kişi birden geldi bunlar.
<laughs> Olabilir. Aa, ben niye koşamıyor?
Şey koşamıyorsun.
Önümde engel var ya. Hayır. Al kit yedim. Step back. Hop. Necromancer suratından da çıktık. Şöyle hemen çöpleri seriden bir satalım. Bakalım ne kadar gelmiş. Çöplerden beş yüz otuz üç K geliyor. Üzerimde toplamda iki M dört yüz K oldu. İki tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Hatred da Brutar'dan düştü zaten. Necro da güzel Epic Upgrade Scroll atıyor cidden. Ama tabi e, durabilirsek en sonunda Warrior Mage falan geldi. O yüzden tutunamadık slotta. Birazdan yine bir deneyeceğiz ama bilmiyorum, bir arkadaşlar gelsin, duruma göre ayarlayacağız. Şimdi arkadaşımızla bizim Necro'ya geldik. Burası boşmuş. Bakalım burada ne kadar durabiliriz bilmiyorum. Saatimiz şu an on ikiye elli bir geçiyor. Üzerimdekiler belli zaten. Ona göre hani ne düşerse hesaplarız. Şöyle hemen bir lupumuzu açalım çünkü çok fazla asas geliyor. Bu slotu da zaten ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Gerçi bir saat durabilir miyiz orasını bilmiyorum ama duruma göre bakacağız artık. Necro'da maalesef ki duramadık. Yani bu Necro neymiş arkadaş? Aynı Draha gibi bir slot. Yani bayağı bir P K'sı ve e, K S'si var. Şimdi Draha'ya geldik. Bakalım üç kişiyiz. Şöyle arkadaşa girdiler. Aa, yanlış şeye gelmişim. Ölme be kanka. Şöyle bir üçlü beşli girelim bunu.
Sen gel. Sana bir ice. Oo. Bir kit yedi. Tamam, güzel. Şöyle üçlü beşli diyeceğim de yok. Neyse, kaçıyorlar ya. Slot tekrardan bir gidelim de. Bakalım, durmaya çalışacağız daha rahata. Hayır, ölme. Yani biri bıraksa diğeri bırakmıyor. Hadi sen bir öl. Sen bir ölürsen iyi olur. Adamın canına bak ya. Şunu alın ha. Mage aldı. K S attı. Şöyle sana bir ice. Hadi. Yok. Kaçıyorlar işte şöyle. Şurada da biri var. Neyse. Döndü bizimkiler. Farmımızı bitirdik. Vallahi bir saatten beri bir oradayız bir buradayız. Yani çoğu slotu denedik. Şöyle üzerime son gelen çöpleri de satalım. dört yüz k çöplerimizden geldi. Şimdi zindanlara başlayacağız. Zindanlarımızı bir yapalım. Sonrasında da zaten C F'ye gireriz. Kalep zindanımıza girdik şöyle. Önceki moslardan maalesef herhangi bir şey yok. Bakalım, umarım bundan gelir. Hadi bakalım. Yok. Maalesef ki boş. Şimdi C F'miz var. C F'ye gireriz. Daha sonrasında da Dragon zindanımızı yaparız. C F'mize girdik. Partimizde dört priest, dört tane de okçu var. Hatta biri asasmış. Yine karşıda warrior var. Bakalım nasıl olacak. Ne kür geliyor, ne hel geliyor. Bakalım. Yani önden önden mesela Gay arkadaşımız koşuyor. Ne gerek var o kadar önden koşmaya? Adamlar direkt Mono'yu alacak şimdi, zaten bitecek. Yani böyle olmasa keşke ama hala bir düzeltmediler bunu. Baksana direkt çıktılar zaten. Hiç çaba da sarf etmek yok, bir şey de yok. Abi girmeyin o zaman C F'ye ya. Hiçbir şey yapmayacaksanız girmeyin. C F'mizden çıktıktan sonra Dragon zindanımıza da girdik. Son boss'tayız. Daha sonrasında solo zindanlarımızı yapacağım. Bakalım. Şöyle şunu bir keselim. Bakalım kutumuza, maalesef ki boş.
<laughs> Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
Serdar abi yukarı kaçtı.
Şükür ya.
He ya vallahi.
Lenkler de gelmiş. Dodex var bak şu sağda. Yok abi bizden kimse çıkmıyor ki kapıdan.
Aynen.
Ölüyorum ben. Bir kür lazım. Kilitlendim. Ya da beni çektiler.
Aldım kürünü.
Geldi mi işler yine? Kapıdan.
Alanınız var mı? Attım alan.
Hepsi öldü ki onların bizim mageler vurdu.
Evet, kimse kalmadı. Soldan basıyorlar.
Bizim
Üstlerine sür.
İki nova açtım. Hepsi kaçmaya başladılar. Yürü.
Orada mage var. Vuracaklar bak. Aa, vurdular.
Sağımız var.
İçimize geldiler, içimize geldiler.
Verdim mantarını.
Aldım mı lan ölmeden ki alamamışım ya. Neyse.
Varıyorum. Şöyle şuraya üç beş gelebiliyor musun? Tamam gelmiyor. <laughs> Yine arkadan gelmişler ha.
Neredesiniz?
Şuna bak ya. Buna yaptığı iyi olmadı işte.
Geri çıkın. Onların piyası var, bizim yok.
Ay hayır bak yine aynı şeyi yaptım ya.
Aman Demet. Refleks, refleks. Ağaç arkasından çıkıp vurmaya çalışın. Ya Serdar çekti. Serdar çok önde kalmadan. Hep Erhan geliyor. Mage geliyor.
Mage geldi.
Dikkat.
Aynen öldük be.
Orada bekliyor. Bizim onları getirmemizi bekliyorlar ha. Onların bizi getirmesini bekliyorlar. Onlar bizi...
Biraz var.
Önümde kiraz var. Kiraz. Kirazın D B'si düştü. Torlu şu anda kiraz. Güzel.
Eşkıya var içimizde de.
İçimizde e, on K aldım.
Eşkıya'yı kördü verdim.
Only neredesin? Only teklini aldım.
Bektamer deyin. Oget deyin. Beni tuttular.
Ezo. Ezo'nun D B'si düştü. Manasını çekeceğim. on K kaldıracağım.
Çok kalabalık oldular ya.
Düştünüzü takip et. Jetta'yı tut, indir onu.
Way to back. Way to back'in D B'si düştü.
Abi ırk ön tarafa sürdü. Siz geride kalmışsınız.
Beyler sağ ikideyiz.
Adamlar var.
Sağ ikideyiz.
Agoni.
Ya kase atıyor Demet'e bak. Ha, nasıl pis güldü.
Sol...
Demet okçuyu izledim ya, fena oynamıyor. Dönsene onların rampaya geri.
Kim var?
Bak, solunuzu gördünüz mü yeşil? Dönsene yeşile.
Mejler geliyor. Kaya arkası mejler geliyor.
Dön yeşile buradan döne. Kes bu seyahat torundan başla. Gitme kayaya. Kayaya bak. Kayayı gördün, gitme oraya. Dibine girme.
Aldım on K.
Girme dibine. Girme dibine, girme dibine. Ben arkasını ovalıyorum. Kaçıyorlar.
Priest düşer mi? Düşer. İçimizde kaldı. Düşsün artık. Ya bir kit ye bir şey ye ya.
Çok zor yiyor o kedi ya.
Bak aldım teklini.
Bak bizim
Yukarısı mejler. Yukarısı mejler.
Aldım on K.
Teki açtım.
Bir de kür
Ben kalkmadım demesim gitmesin.
Ben onları novalıyorum abi. Yapışın. Bizim mile de geldi. Gidiyorlar. Ölmeyin yeterli. Fevkal kalk çekeyim.
Of.
Bak aldım kanka teklini.
Serdar abi.
Abi boss'a devam edin.
Dört, dört
Çektiğim boss'a devam etsin.
Öldü, öldü.
Var mı bir şey aldılar? Ne aldılar?
Aldılar.
Celestial yine.
Crystal shit.
Vur şu ortayı. Vur vur vur. Ortamıza girdiler. Bak şurada meleler var kırmızıya doğru. Vur düşsünler hepsi.
Sür abi maviye doğru sür.
Saldık.
Unlock Bey bilmem ne var. Devam et. Burada olmayan var mı T P isteyen?
Yok.
Yok.
Valla ben sekteyim, bekliyorum abi.
Selam. Kanka te, te,
Hacı şu an benim parti full. Diğer partiyi alacaklar seni.
Aldım on K.
Biz orada değişiklik yaptık. Sen burada değildin.
Helak
Dagger of Balance. Hytron.
dört dört diyor.